Ey Allah'ım ya. Neresi?
Burada.
Bana bak.
He.
Emin misin doğru evin önünde beklediğinden?
Evet abi. Ya laboratuvardan çıktı. Herifi takip ettim. Buraya geldi işte. Sabahtan beri de çıkmadı.
Hey senin sağın solun belli olmaz da.
Aa bu işte. Aa bu adam. Aa bu bak bak. Bu bak bu.
Tamam anladık dur. Ee, pardon beyefendi.
Buyurun.
Ya bizim bir bilim adamına ihtiyacımız var da... E, imza teyidi alanında yetkili misiniz?
Evet, ne var?
Heh, bir imzanızı alabilir miyim?
Ya ne yapıyorsun kardeşim? Çekil.
İki dakika konuşacağız, gelin benimle.
Ya bıraksana.
Kay yanına oturacağım.
Şimdi şöyle bir konu var.
Ne oldu lan? Seni salıp amcanı mı aldılar?
Onun işi varmış. Sen bırakacakmışsın bizi eve.
Ben bırakacağım tabii ya. Kim bırakacak? Koçovalıların benden başka özel şoförü mü var?
Sen iyisin değil mi?
İyiyim yenge, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim.
Ben de iyiyim. Yani hadi başka suç işlemeyecekseniz yolda eve geçelim direkt.
Ha, bir dakika, benim aklımda bir şey vardı.
Ne oldu yenge ya?
<laughs> Şaka şaka.
Allah Allah. Ay.
Ne oluyor lan?
Dolu musun sen?
Yok yok yenge. Buna kurşun falan işlemez. Bu manyağın teki. Sen bir in bak istersen.
Hayda.
Kim derdi ki Cumali Koçovalı'nın içinde böyle romantik bir insan yatsın?
Şükür kavuşturana. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
İyi. Ee, söyle bakalım nereye gitmek istersin, nereye götüreyim seni?
Sen sokakta gezebiliyor musun?
Yani gezemiyorum ama sen istersen yapacak bir şey yok.
Polise yakalanmadan gidebileceğimiz neresi var ki?
Çukur.
O zaman Çukur'a gidelim.
Zaten oradan güzeli de yok.
<laughs> Bir dakika. Yalnız eve değil.
Nereye?
Yalnız konuşabileceğimiz bir yer.
Olur. Emrin olur.